Göründüğü gibi olmayan bir dünyada yürüyorsunuz. Her oyuncunun rolüne tutkuyla inandığı, ancak perdenin asla düşmediği uçsuz bucaksız, sessiz bir tiyatro. Çoğu insan, insan etkileşimlerinin yüzeyini, keşfetmeyi reddettikleri korkunç derinliklerindeki bir okyanustaki kağıt tekneler gibi sıyırıp geçerek rahat bir körlük içinde yaşıyor. Gülümsemeleri görüp dostluğa inanıyorlar. Sessizliği görüp barışa inanıyorlar. Vaatleri görüp onura inanıyorlar. Ama siz bu yanılsama valsinde bir başka uyur gezer olmak için burada değilsiniz. Toplumsal röntgen dediğimiz ama aslında çok daha kadim ve tehlikeli olan şeyi arıyorsunuz. Uçurumun görüntüsü. İnsan karanlığına, karanlık geri bakana kadar bakmaya cesaret eden filozof Friedrich Nietzsche bizi şöyle uyarmıştı. Derin olan her şey bir maskeyi sever. Bir sonraki adımı atmadan önce bunu anlayın. Bir insanı anında okuma yeteneği, iş toplantılarında etkilemek için kullanılan bir numara veya yüzeysel bir beden dili taktiği değil, yalanlara karşı felsefi bir şiddet eylemidir. İnsanlardaki gerçeği görmeyi seçerek ruhlarını açığa çıkarır, onlarca yıldır inşa ettikleri savunmaları yıkarsınız. Bu, güçlü bir ruh gerektiren bir güçtür. Çünkü nezaketin ardında keşfettiğiniz şey nadiren güzeldir. İnsanca, hem de fazlasıyla insanca. Bu röntgenin ilk dersi, güç istencini anlamaktır. Nietzsche, her canlının temel dürtüsünün hayatta kalmak değil, yayılmak, egemen olmak, çevre ve diğerleri üzerinde kendini göstermek olduğunu öne sürmüştür. Başka bir insanda fark ettiğiniz her jest, her söz, her tereddüt, ister güçlü ve sağlıklı, ister hasta ve bastırılmış olsun, bu istencin bir tezahürüdür. Birini gözlemlerken, ucuz bir dedektif hikayesi gibi yalan belirtileri aramayın. İradesinin yönünü arayın. Enerjisi nereye akıyor? Baskı mı yoksa fedakarlık yoluyla mı egemenlik arıyor? Modern toplum bizi içgüdülerimizi bastırmaya, itaatkar olmaya, Nietzsche'nin küçümseyerek dediği gibi sürü hayvanı olmaya şartlandırdı. Bu nedenle hakikat asla söylenenlerde saklı değildir. Kelimeler yalanların bekçileridir. Sözlü dil düşünceleri gizlemek için icat edilmiştir. Onları açığa çıkarmak için değil. Beden ebedi haindir. Beden biyolojidir. Zihnin fısıldadıklarını haykırır. Birini anında anlamak için sesi görmezden gelip yalnızca videoya, yalan söyleyemeyen kasların sessiz dansına odaklanmalısınız. Gözlerle başlayalım. Ruhun aynası oldukları için değil, şiirsel ve boş bir ifade. Ama dikkatin bekçileri oldukları için.
Nietzsche, gözler ruhun hainleridir demişti. Biriyle konuşurken, konuşurken nereye baktığına değil, gerginlik arttığında bakışlarının nereye hareket ettiğine dikkat edin. Göz temasından kaçınmak sadece utangaçlık değil, karşınızdakinin kontrolünden anlık bir kaçış. Ancak çok az kişinin fark ettiği asıl sır, göz yuvalarının etrafındaki mikro gerilimde yatar. Nietzsche'nin Dionysosça, yaşamın bir kutlaması olarak adlandıracağı içten bir gülümseme, orbicularis oculi kasını kasar, sahte bir gülümseme, medeni, iyi adamın maskesi, yalnızca dudaklarda bulunur. Ölü bir gülümsemedir bu. Toplumsal manipülasyonun bir aracı. Gözler gülmüyorsa, ruh hesap yapıyor demektir. Peki, neyi hesaplıyor? Genellikle sizinle etkileşimin maliyet-fayda oranıdır. Bir tehdit mi, yoksa av mı? Yükselen bir müttefik mi, yoksa başarıya giden bir basamak mı? Bu değerlendirme, dilden milyonlarca yıl önce evrimleşmiş içgüdülerin yönlendirdiği milisaniyeler içinde gerçekleşir. Duruş ise kişinin öz imajının mimarisidir. Bir kişinin nasıl alan kapladığına dikkat edin. Nietzsche'nin öz hakimiyet dediği şeye sahip bir kişi var olmak için izin istemez. Katılık olmadan akışkan bir doğallıkla alan kaplar. Katılık, disiplin kisvesi altında korkunun evrensel bir işaretidir. Çok dik, gergin, her zaman saldırıya hazır duran bir kişi, içsel bir kırılganlığı, kuşatılmış bir kaleyi ortaya çıkarır. Kendi zayıflıklarını bildikleri için zırha ihtiyaç duyarlar. Öte yandan sinmek, kamburlaşmak ve kendini küçümsemeye çalışmak kızgınlığın belirtileridir. Nietzsche'nin kızgınlık kavramı, gizli zehirliliği fark etmenin anahtarıdır. Kızgın kişi, hareket edemeyen ve hayatını kontrol edemeyen, değerlerini tersine çeviren kişidir. Zayıflıklarına nezaket, korkaklıklarına sabır, kıskançlıklarına ise adalet derler. Bu, toplumsal bir röntgende nasıl belirlenir? İnceliklidir. Neredeyse fark edilemeyen bir zehir taşıyan bir iltifattır. Anlık talihsizliğinize gülümseyen kişidir. Bir sorundan bahsettiğinizde bir saniyenin kesri kadar süren rahatlama ifadesidir. Konuşma başkalarının eksikliklerine döndüğünde gözlerindeki yırtıcı parıltıdır. İnsanları yorumlamak, niyet avcısı olmanızı gerektirir. Ellerini gözlemlemelisiniz. Eller, iradenin araçlarıdır. Huzursuz eller, yüze dokunma, kıyafetleri düzeltme, nesnelerle oynama.
Bunların hepsi bir yalanın veya bastırılmış kaygının gergin enerjisini dağıtmaya çalışan ellerdir. Nietzsche bize yaşamak için bir sebebi olan neredeyse her şeye katlanabilir der ve saklayacak bir şeyi olan kişi yoğun bir inceleme altında, tam bir hareketsizlik dışında her türlü rahatsızlığa katlanabilir. Sessiz kalıp sadece gözlemlediğinizde karşınızdakini boşluğu doldurmaya zorlarsınız. Sessizlik en büyük ifşa edicidir. Çoğu insan sessizliğin yükünü taşıyamaz. Çünkü sessizlikte maskeler düşmeye başlar. Şunu deneyin. Sosyal olarak kabul edilebilir olandan bir saniye daha uzun süre göz temasında bulunun. Saldırgan bir bakış değil, derin bir merak, felsefi bir bakış. Karşınızdaki kişinin gözlerinde beliren paniği gözlemleyin. Gergin bir şekilde gülecekler mi? Başlarını çevirecekler mi? Önemsiz meseleler hakkında takıntılı bir şekilde konuşmaya başlayacaklar mı? Sessizliğinize verecekleri tepki ne kadar özgüvenli olduklarını ortaya koyacaktır. Çevrenizdeki sessizliğe katlananlar, duraklamaları kolayca aşanların düzenli bir ruhu vardır. Sessizce umutsuzluğa kapılanlar, dışarıdan dikkat dağıtıcı şeyler arayan içsel kaosu temsil eder. Ama daha derine inelim. Sosyal analiz, herhangi bir gruptaki görünmez hiyerarşiyi tespit etmemizi sağlar. Nietzsche, efendi ahlakı ve köle ahlakından bahsetmiştir. Bir grupta kimin daha yüksek sesle konuştuğuna bakmayın. Gürültü genellikle boşluğun gürültüsüdür. Karar vermeleri gerektiğinde kime baktıklarına bakın. Ayaklarının yönüne dikkat edin. Sosyal bir çevrede ayaklar, gerçek ilginin nerede olduğunu gösterir. Eğer vücut size dönükse, ancak ayaklar çıkışa veya başka birine doğru bakıyorsa, bir maske aracılığıyla konuşuyorsunuz demektir. Bu kişinin iradesi çoktan kaybolmuştur. Ve dal kavukluğa dikkat edin. Dal kavukluk gördüğünüz yerde, arkasında gizlenen kıskançlığı görürsünüz. Sözü, her geçen gün doğrulanan bir özdeyiştir. Dal kavuk gizli bir düşmandır. Egonuzu şişirir. Çünkü size hayran olduğu için değil, sizi kör etmek istediği için. Soğuk okuma, çok tatlı görünen her şeye karşı dikkatli olmayı gerektirir. Gerçekliğin sınırları vardır. Hakikatin ağırlığı vardır. Etkileşim aşırı kibar, aşırı hoşsa dikkatli olmalısınız. Röntgenler, bu anlaşmanın bir kamuflaj stratejisi olduğunu ortaya koyuyor. Kişi sizi iletişim kurmak için değil, saklanmak için taklit ediyor.
Bu, bir avcının veya parazitin taklididir. Nietzsche, ebedi dönüş fikrini ortaya atmıştır. Hayatı, sonsuza dek tekrarlamak isteyeceğiniz şekilde yaşamak. Bunu insanları okumaya uygulayın. Kalıplara dikkat edin. İnsan davranışları döngüseldir. Bir kişinin bugün garsona nasıl davrandığı, yarın artık işe yaramaz hale geldiğinizde size nasıl davranacağıdır. Uzaktaki bir arkadaşından nasıl bahsettiği, odadan çıktığınızda sizden nasıl bahsedeceğidir. Kişilikte izole durumlar yoktur. Tekrarlayan irade kalıpları vardır. Küçük şeylerde sadakatsizlik görüyorsanız, büyük şeylerde ihanet görürsünüz. Kendinizi bir istisna olarak görüp kandırmayın. Nietzscheci bir gözlemci için tarih kehanettir. Ama tüm bunları görmek, bu röntgeni kontrol etmek için önce kendi saflığınızı aşmalısınız. İnsanların karmaşık yaratıklar olduğunu, aynı gün içinde hem yüce yüksekliklere hem de iğrenç derinliklere ulaşabildiklerini fark etmelisiniz. Ben insan değilim, dinamitim diye yazmıştı Nietzsche. Toplumsal yanılsamalar için dinamit olmalısınız. Normallik maskesini yıkmalısınız. Bunu yaparken çoğu insanın ya tanınmak, güç elde etmek için can attığını ya da acı içinde çığlık attığını, hem de mutlak bir sessizlik içinde olduğunu fark edeceksiniz. İnsanları yorumlamak nihayetinde acımasız bir şefkat eylemidir. Gizlemeye çalıştıkları kırılganlığı görürsünüz. Patronun kibirli duruşunun ardındaki korkmuş çocuğu görürsünüz. Parti hayvanının sefahatinin ardındaki çaresiz yalnızlığı görürsünüz. Ve bu gücün en büyük tehlikesi ve en büyük sorumluluğu burada yatar. Gördüklerinizle ne yapacaksınız? Bilgi güçtür, evet, ama aynı zamanda bir yüktür. Çevrenizdeki kuklaların iplerinin çekildiğini gördüğünüzde kendinizi yalnız hissedersiniz. Artık tiyatroya aynı masumiyetle katılamazsınız. İş arkadaşınızın sahte gülümsemesi artık sizi kandırmıyor. Tiksinti veya acıma duygusu uyandırıyor. Manipülatif baştan çıkarma sizi cezbetmiyor, aksine sıkıyor. Uzak bir dağdan insanlık komedisini izleyen bir tür, Süpermen, bir süper insan oluyorsunuz. Bu vizyonu akıllıca kullanın. Kendinizi, sevdiklerinizi korumak ve sizin gibi maskelerini çıkarmaya cesaret eden az sayıda insanı bulmak için X ışını görüşünüzü kullanın. Onlar sizin denginizdir. İnsanları anında okuma tekniği, fiziksel ayrıntıları gözlemlemekle başlar. Göz bebeklerinin büyümesi, nefes alışveriş hızları, boyunlarındaki gerginlik ama felsefi sezgiyle son bulur.
Başka birinin iradesinin sizinkiyle çatışmasının titreşimini hissetmektir. Bir kişinin olmak istediği kişi ile gerçekte olduğu kişi arasındaki uyumsuzluğu algılamaktır. Bunu yarın uygulayın. Dünyaya pasif bir katılımcı olarak değil, aktif bir analist olarak girin. Sokakta, işte, evde insanları gözlemleyin. Kendinize şunu sorun. Maske nedir? Neyi korur? Güç iradesi nerede? Ahlaki olarak yargılamayın. Sadece fenomenolojik olarak gözlemleyin. İyinin ve kötünün ötesinde gerçek içgörü orada yatar. Yargılarsanız gözlemlemeyi bırakırsınız. Alınırsanız kör olursunuz. Netlik, tarafsızlık gerektirir. Netlik, mesafe gerektirir. Başkalarının tek kelime etmeden kendilerini gördükleri bir ayna olun ve uçurumdan gelen son uyarıyı her zaman hatırlayın. Başkalarının en derin sırlarını okumayı öğrenirken kendi duvarlarınızın da sağlam olduğundan emin olun. Çünkü çatışan iradelerin olduğu bir dünyada şeffaflık saldırıya bir davettir ve gizlilik en güçlü kalkandır. Her şeyi gören görünmez olmalıdır. Görünmez bir gözlemci olun. Kimsenin çözemeyeceği bir denklemin çarpı işareti olun.